Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ve Yükselen Oğlak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yirmi beş otuz bir Ağustos haftası için olacak. Bakalım bu hafta e, Oğlak Burcu ve Yükselen Oğlak Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür? Önce bir bakalım arkadaşlar, Oğlak Burcu bu haftası için hangi önemli konular öngörülüyor, hangi önemli olaylar gerçekleşecek bu haftada? Evet, olay bir, bakalım nasıl ilerleyecek ve sonuç ve bir tane daha bakalım. Ve sonuç nasıl sonuçlanacak? Evet arkadaşlar, başlıyorum. Evet, kılıç beşlisi o görünüyor arkadaşlar. Olay nedir? Birinci olay biriyle bir tartışma olabilir, anlaşmazlık olabilir arkadaşlar. Ee, bu e, hangi konular üzerine e, bu tartışma? Geçmişinizdeki yaşa, geçmişinizdeki sorunlar tekrar gündemde geliyor. Ee, bu bazı böyle bir insanlar olabilir, yaşadığınız sorunları tekrar bu, bu haftada gündemde olabilir. Ama arkadaşlar bu yaşadığınız sorunları, bak bu bir tartışma, anlaşmazlıklar, biraz haksız bir e, yüzleşme, haksızlık ne demek? Çünkü bu kart her zaman nasıl bir enerji veriyor? Herhangi birine bir anlaşmazlık, bir tartışma içerisine girdiğiniz zaman karşı kişiler e, haklı çıkmak için her türlü yap, her türlü haksızlık sana yapabilirler. E, böyle bir dürüst olmayan bir yüzleşme. Onun için bir gücün yoksa, e, karşı tarafta sende daha güçlüyse onu onlarla ilgili herhangi bir yüzleşme içerisine girme. Çünkü kazanmak, e, buradan haklı çıkmak imkanları çok düşük. Evet ve sonun kader çarkı. Son ne demek? E, bu yüzleşmeden sonra, bu tartışmadan sonra bazı şeyler değişecek gibi gösteriyor. E, ve bu, bu kader ve kader çarkı ne demek? Sanki kader senin tarafa. Demek ki sana bir yerden haksızlık yapıldı ve kader sana burada bir şans çıkıyor. Tekrar kendini haklamak. Mesela bir iftira atıldı, e, hakkın ildi. E, belki gücüyle e, senden bir şey alındı olabilir. Ve burada sana bir şans veriliyor. Kader senin tarafa, e, tekrar sana bunu alabilmek için, ne bileyim haklılığı ispatlamak için sana bir şans veriliyor. Bazı olaylar böyle bir dönecek ki nasıl bir kadersel olaylar ve bunlar hepsi senin e, lehine olacak. Onun için size böyle bazı fırsatlar olacak arkadaşlar bu haftadan. Geçmişinizi kaybettiğiniz tekrar kazanabilmek için ya da herhangi bir haksızlığa uğradıysanız bunu haklı çıkması için, gerçekten haklısın. Çünkü sistem kader seni destekliyorsa demek ki burada bir haklılık var ama seni birileri bastırdı, bir şey haksızlık kullandı, sende bir şey alındı ve artık dediğim gibi kader sana bu gücüyle alınan şeyler alabilmek için sana bir şans veriyor.
Devam ediyoruz. Başka bir önemli olay bir iş arkadaşlar. İş, eğitim durumu ne demek? Bazı bu haftada bazı Oğlak Burcu yeni bir iş fırsatınız olacak. Birileri için eğitim konuları, herhangi kurs o konuları olabilir ya da mesleğinize ustalaşmak isterseniz bununla alakalı bir fırsatlarınız görünüyor. Ve kendi işini yapan olanlar bu, bu hafta size çıkan müşteriler, bunlara karşı bir özen göstermeniz. Bu ne demek? Bu müşteriye memnuniyet etmeniz gerekir. Çünkü bu hafta yapacağınız işleri ne olursa olsun bu iş senin geleceğine belirleyecek e, gibi gösteriyor. E, ve e, bakalım olaylar nasıl ilerleyecek? Bir tamamlama enerji. Özellikle bir e, birileri için yurt dışı, yurt dışında bir işler fırsatları olabilir. Birileri için sosyal medyadan para kazanmak için fırsatlar olabilir. Birileri için arkadaşlar dediğim gibi yurt dışına müşteriler ya da mesela kendini geliştirmek için belki bir yabancı yabancı dil ihtiyacın var ve bununla ilgili bir kursa başvuracaksın. Evet, bu da sonuç ne ve de Tılsım Kralı bu senin için e, çok güzel bir bu, bu bak mesleğine ustalaşmak, bir işini geliştirmek, kendinizi geliştirmek ya da bu da geleceğinde sana inanılmaz bir fırsatla yaratacak. Ne demek? Bir e, mesela iş gücünü, iş zekanını, iş perspektiflerini senin artacak gibi gösteriyor Tılsım Kralı. Hatta bak birileri için bir yönetici olabilme potansiyeliniz olabilir. Evet arkadaşlar, bu hafta değerlendirin. Size önüne çıkan fırsatları, iş ne olursa olsun bu işinizi özenle ve azimle yapın. Çünkü buna geleceğini size çok güzel bir fırsatlar getirecek gösteriyor. Evet, şimdi bakalım sağlık enerji bu hafta Oğlak Burcu. Sağlık enerji Asa kızı. Asa kızı güzel. Dediğim gibi e, fena değil. Enerjiniz de var. Ama burada e, biraz gençleşme, yenileme enerji görünüyor sağlık konusu, e, sağlık ilgili. Ve buradan belki birileri de bir mesela bir şey araştırmanız gerekir. Mesela sağlık sorununuz var, gidecekse mesela tahliller vereceğinize olabilir bu haftada. Evet, şimdi bakalım kariyer ve iş para ilgili nasıl bir gelişmeler olabilir bu haftada. Bu kariyer kehanetlerimiz neler söyleyecek? Evet arkadaşlar, bugün biraz, bu hafta biraz kayıplar, para konusuna kayıplar gösteriyor. Ne demek? Ee, yakın gelecekte mali sorunlar bekleniyor. Evet, onun için e, bu haftada birazcık Oğlak Burcu harcamalarda birazcık dikkat etmeniz gerekir. E, durumu topar, toparlamak için gerçekten çok çalışmanız gerekir. Daha çok bu haftada harcamalardan paranızı toparlamaya, paranıza çalışmaya e, Para çalışmak için bir gücünüze e, harcamak gerekir. Diyor ki şu an büyüme aşamasındasınız. Gayretlerinize meyveleri toplay, toplayabilmek için ekinlerinize tohumlu sulamaya devam edin. Ekinleri, tohumları sulamaya devam edin. Hedef, herhangi bir hedefleriniz varsa iş konusunda ulaşabilmek için bir adım geri atın. Bir adım geri atmak gerekir. Ve ilerlemek için gerekli adımları planlayın. Kendinizi ortaya koyma zamanı. İş konusunda bu haftada kendinizi ortaya koyma zamanı geldi. Yeteneklerinizi saklıyorsunuz. Risk atma ve spot ışıkları altına çıkma zamanı geldi. Spot ışıkları altına bak, yeteneklerinizi saklıyorsunuz. Yeteneklerinizi saklamayın. Bu hafta yeteneklerinizi mümkünse kullanın. Kendi işinizi kurmanız ya da konfor alanınızı çok dışına bir şey demeniz zamanı geldi. Evet, şimdi bakalım özel hayatınıza dair nasıl bir gelişmeler olabilir? Burada görünüyor ki kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsü bir e, bu hafta birilerine küs olabilirsin. Mesela partneriyle, eşiyle bir küs, belki küstünüz. Geçen haftada yaşadığınız sorunlar küs olabilirsin. Ve dediğim gibi bu haftada bu e, demek ki birine kırıldınız ve kişiyle bak uzaklaşmaya karar verdiniz. İlişkilerde biraz e, mesafe koydunuz olabilir. Ve bu konuda bazı e, bu durumu değiştirmek için mesela partner seni kırdıysa <clears throat> kırdıysa ya da sen mesela partnerine haksızlık yapsa yaptıysa bu konuda bazı vereceğiniz verdiğiniz kararlar üzerine bir hareket, bir adım atacaksınız ve e, bu durumu değiştirebileceğinizi gösteriyor. Durumu değiştirebileceğinizin en azından küs olduğunuz kişilerle nasıl hemen böyle nasıl diyeyim öyle her şey bir sorunu hallettiniz görünmüyor ama en azından bu durumu değiş, değiştirebileceğinizde bu kişi ne demek, en azından bir iletişim bu haftada iletişim yaptığınız adımlar, attığınız adımlarla bir e, bu kişiyle tekrar bir iletişim başlatabileceğiniz. Evet, burada bir ısınma yok şu an ama en azından bir iletişim artık kurabileceğinizi gösteriyor. Ya da böyle bazı insanlar size kıran bir insanlar varsa bunlar sana karşı bir atacak bir adımlar olabilir. Bir şey değiştirmeye çalışacaklar. Ee, da sanki geç, geçmişe yaşadığın şeyler bunu sana unutturmaya çalışacaklar. Ee, evet. Hmm, böyle bir durum var. Sanki sen her şeye belki bu böyle adımları e, olduğu zaman evet sen belki bir şey geçmişe bırakmaya çalışıyorsun ama hala onlara karşı böyle bir ısınma sıcaklığı görmesi her şey akışına <clears throat> bıraktığınızda bir dönem. <clears throat> Ya da arkadaşlar bak kupa dörtlüsü mesela bir ilişkinizde durumu var. Nasıl bir ilişki durumu? Artık görüyorsun, artık bıkkın bir durumu var mesela. Artık bir şey seni yoruyor uzun zaman. Partnerle ilgili öyle sana sürekli yüklemesi, ne bileyim sürekli sana haksız görmesine, demek ki bu durum artık seni yordu gibi gösteriyor. Ve bunu sanki bitirmeye için bitirmeye düşünüyorsun olabilir. Ee, ama dedim ben aklında belki bitirmeye düşünüyorsun ama şu an e, her şey e, böyle eylemlerden belki bunu eylemlere dökmek için bunu biraz zamana bırakıyorsunuz görünüyor. Biraz be- bekliyorsunuz bak. Eylem bazı şey, mesela bitirmeye düşünüyorsun ama adım atmıyorsun. Biraz beş, bir şey bekliyorsun gibi gösteriyor. Evet, bence böyle daha her şey zamana bırakmak bence de daha iyi olacak. Evet bakalım pazartesi. Pazartesi değnek kralı. Değnek kralı pazartesi ne demek? Öyle aktif bir gün arkadaşlar. Hareketli bir gün. Herhangi bir hedefiniz varsa bu hedefinize ulaşabileceğinize göre çabalara göstererek. Ve değnek kralı arkadaşlar ateş grubun bir kişiler hayatınıza aktif olacak pazartesi günü. Salı bakalım. Salı İmparatoriçe kartı. Salı günü e, Oğlak Burcu için güzel, bereketli bir gün. Böyle bir bereket enerji olacak ve burada her zaman yeni şeyler bak başlangıcı imparatoriçe, yeni şeyler doğuşu gösterir. Demek ki ne olabilir? Belki birileri doğum, doğum haberi, e, hamilelik haberi alabilirsiniz ya da bu imparatoriçe kartı her zaman güzellik enerji. Demek ki bazı Oğlak Burcu Salı günü belki kendinizle alakalı, dış görünüşle alakalı bir şey değiştirmeye, bir şey güzelleştirmeye çalışacağınıza bir gün olabilir. Çarşamba, çarşamba bir seyahat arkadaşlar ve bir değişim vaat ediyor sizin için. Bak dediğim gibi yeni bir şey doğuşu. Pazartesi bir hedefine ulaşıyorsunuz. Bu yeni bir e, e, bu yeni bu ulaşmadan sonra yeni bir enerji çıkıyor. Bereket enerji ve bak buradan görünüyor ki e, kılıç altısı bir değişim vaat ediyor ve sanki krizden çıkıyorsun. Bak kriz, krizli durumu, bak sorunlu durumu arkada bıraktığınız bir gün. Bir için bir seyahatler olabilir. Perşembe. Perşembe biraz stresli bir gün, böyle endişeli bir gün, endişe kaygılar arttı bir gün olabilir. Ama bu durumu biraz abartıyorsunuz. Bak bir şey seni endişelendiriyor ama kendi kendine dolduruşuna geliyorsun ya da birileri seni dolduruşa getiriyor. Durum sandığı kadar kötü değil. Cuma. Evet, Cuma da duyguları kontrol edemede bir gün gösteriyor. Duygusalsın, yanlış anlaşılmalar müsait olabilirsin.
Ee, ve Cuma günü Kupa Kraliçesi bu böyle su grubunda sizin sevdiğiniz insanlar e, ilgili önemli rol hayatında oynayacak ve cumartesi bakalım. Cumartesi hareketli bir gün, güzel haberleri ve kısa açık yollarınız görünüyor. Böyle demek ki bir yere, sadece bir yere değil birkaç yere gideceğinizi gösteriyor. Ve pazar, pazar günü kupa şövalyesi. Pazar günü bir, e, görünüyor ki birileri için bir teklifler olabilir, davetleriniz olabilir ve belki bu davet üzerine e, pazar günü gidiyorsunuz ya da herhangi bir teklif, birileri için bu teklif romantik bir teklif, birileri için başka bir teklif, bir davet, bir yere davet edebilirsin. Ee, ya da bu da böyle iyi niyetli bir gün, böyle insanlar sana karşı iyi niyetli olacağını, sen de böyle sevgi, saygı esirgemeyeceği bir gün o görünüyor. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Oğlaklar, size güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.